Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Şimdi hatırlayacaksınız, hafta başında enflasyon rakamları açıklandı. E, beklentiler tabii farklıydı ama hiç de beklendiği gibi gelmedi. Rakamlar çok yüksek. Sebze meyve fiyatları da adeta uçmuş vaziyette. E, kimle konuşacağız bu durumu? Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı Yüksel Tavşan karşımızda bizleri bekliyor. Yüksel Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın. Teşekkür ederim. Eksik olmayın. Sağ olun.
Çok sağ olun. Şimdi biz açıkçası e, hani iki bin yirmi beş yılında biraz daha az belki e, sebzeyi meyveyi konuşuruz diyorduk ama görünen o ki Yüksel Bey daha uzunca bir süre yine sizin görüşlerinize başvuracağız. Enflasyon rakamlarıyla başlayalım. E, fiyatlar, rakamlar yüksek. Nasıl yorumlarsınız bunu?
E şimdi tabii bu, bu rakamlara denilecek bir şey yok. Yani beşin üstünde bir enflasyon bir aylık, tabii bunun çeşitli nedenleri var. İşte maaş düzenlemelerinden bir takım yeniden her şeyin e, rakamlaşması bunu getirdi zannediyorum. Önümüzdeki aylarda tabii böyle olmayacak herhalde. E, tabii alım gücü Taner Bey, yani bu enflasyon çok bela bir şey. Bundan bir an önce kurtulmanın yolunu bulmalıyız. Yapacak bir şey yok. Yalnız yani gıdada veya sebze meyvede diyelim, biz o kadar günahkar değiliz bu ay. Yani bu ay fiyatlarımız o kadar e, yüksek değil bazı ürünlerde, özellikle o konudan girelim e, müsaade ederseniz fiyatlardan.
Peki. E, buyurun tabii ki lütfen.
Gösteriyorsunuz, domates üreticisi çok şikayetçi. Yani şu anda e, on lirayla yirmi lira arası üretim bölgelerinde, e, yirmi lirayla otuz lira arası tüketim bölgelerinde domates üreticimiz sera maliyetinin domatesde kilogram birim fiyatının yirmi liranın üstünde bu olduğunu vurguluyor.
Evet.
Yani dolayısıyla e, o çok yüksek, e, düşük geliyor üreticimize. Biberler e, biraz tabii tüketim için yüksek fiyat, yani elli elli beş lira civarı tüketim bölgesi hallerinde. E, buradan tabii parakende, hemen onu unutmadan söyleyeyim, ürün yansımasında parakende ürününe göre yüzde otuz ile elli arası ürünün üstüne koyuyor. Şimdi bunu sizle de konuşmuştuk zannediyorum, kamuoyuyla paylaşmak için tekrar ediyorum. on liraya aldığınız bir ürünü yüzde elli üstüne koyarsanız on beş liraya satıyorsunuz.
Evet.
altmış liraya aldığınız ürünün üstüne yüzde elli koyarsanız doksan liraya satıyorsunuz. Yani kar marjı bir şekilde yükselmiş oluyor. Dolayısıyla tüketicinin eline e, yüksek bir fiyatla ulaşıyor. Buna dikkate almak lazım. Bizdeki ürün grubunda e, domatesi söyledik. Sera ürünlerinde biber cinslerinin fiyatı elli elli beş lira arası tüketim bölgesi halleri olarak veriyorum.
E, salatalık, kabak, patlıcan e, yani bu mevsim için normal sayılabilecek fiyatlarda. Bu sera ürünleri ile ilgili yani şu notu da düşmek lazım. Ocak ayındayız. Yani Ocak ayında bu ürünleri yiyen grupların e, biraz artık bunun fiyatından şikayetçi pek fazla olmaması gerekiyor. E çünkü bu havada ısınarak geliyor bu ürünler. Yani gerçekten maliyetler çok yüksek. Onun için e, o açıdan baktığımız zaman veya biraz da üretici cephesinden baktığımız zaman bu fiyatları artık normal karşılamalıyız. Yani Ocak ayında tüketici Taner Bey dolma biberi taze yiyecekse, sivri biberi e, taze yiyecekse biraz paraya kıyacak diye düşünüyorum.
Doğru.
Kışlık ürünler, kışlık ürünler veya normal ürün gruplarımızda mesela patates, soğan temel ürün, hep söylüyoruz bunu.
Haklısınız bu konuda. Evet, buyurun.
Aslında temel dört ürünümüz var biliyorsunuz. Kuru soğan, patates, domates, limon.
Evet. Test. Doğru.
Dördü de tüketici için iyi fiyatta. Bakın ben de e, sizden e, bu şeyi yapacağım için e, programı parakendeye de bakıyoruz. Tabii toptan zaten hale bakıyoruz. Üretim bölgesinden arkadaşlarla konuşuyoruz. E, kuru soğan, patates sekiz dokuz on lira hallerde, on beş lira parakendede. Taner Bey bakın on beş liranın altında hatta birçok parakendeci arkadaşlar.
Doğru. Haklısınız.
Ya bugün bir kilo ürün on beş lira artık gerçekten ucuz kaçıyor. Yani tabii biz tüketici memnuniyeti bir kenarda hep onu vurguluyoruz ama on beş liralık ürün pahalı değil. Soğan on dört on beş lira kuru soğan hallerde, e, parakende de yirmi liranın üstünde ben hiç görmedim. Yani hep yirmi bandında, yirminin altında, on dokuz küsür vesaire. Yani o grupta bile yeşilliklerden mesela kıvırcık ve iceberg çok düştü.
Evet.
Biraz İran kapısının da onda tesiri vardı. Tabii bu ürünlerde şunu söyleyeyim, şimdi kışlık bahçe ürünlerine geçeceğiz. Hava şartları çok önemli.
Doğru.
Bugünden itibaren hem İstanbul, Ankara, diğer iller bir ayrı soğuyacağı, kar geleceğe de benziyor. Kara da ihtiyacımız var, o ayrı konu.
Evet. Evet.
Ama bu havaların iyi gitmesi, mevsim normalinin üstündeki sıcaklık üretimi arttırdı. Üretim arzı da artınca fiyatlar bu duruma gelmiş oldu. Ee, yeşillikler, e, kıvırcık ve iceberg mesela bir hayli düşük, düşük sayılır. Yani on beş lira e, ürün.
Doğru.
Tabii bu parakende de biraz pahalanıyor yani. Ona yapılacak da bir şey yok. Yani biz de tenkit ediyoruz bazen ama parakende de masraflı bir çalışma gerçekten. E, şimdi diğer ürünlerde kışlıklar bu sene pahalıydı. Havaların da işte sıcak gitmesi, yani temel ürünlerden ıspanak, pırasa, karnabahar, kereviz, bunların hepsi on lirayla en fazlası yirmi lira arasında kalitesine göre hallerde. Yani bu, bu fiyatlar düşündüğümüz zaman normal seyretti. Limon mesela bu sene limon üreticisi de gerçekten çok şikayetçi. Ha, bu arada bir şey söyleyeyim sizle ilgili.
Buyurun.
Agro T V'ye bizim gerçekten tarım sektörünün, çiftçi grubumuzun ki onlar mutlaka yapıyor. Ya tarım sektörü size gerçek teşekkür borcu var. Yani hem konuları çok doğru bir şekilde işliyorsunuz hem izleniyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
Yani onu özellikle vurgulamak <laughs> istedim. Onu her seferinde söylemek istiyoruz, şey olmuyor yani denk gelmiyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun Yüksel Bey.
Şimdi e, şeyler, kışlık ürünler de fiyatlar normal sarılabilir.
Buyurun.
Tabii e, meyve grubu var. Meyve grubu narenciye bakın bu sene portakal, mandalina ya fiyat açısından yüksek diyemeyeceğimiz fiyatlarda. Yani biz tüketim bölgesinde bir ürünü yirmi beş lira, otuz lira, yirmi lira dediğimiz zaman halde Taner Bey geriye doğru gidin üretimde beş lira on liraya düşüyor. Çünkü arada en şeyinin on lira masrafı var. Yani en ucuz maliyetli getirdiğiniz üründen. Dolayısıyla böyle düşünmek gerekiyor. Onun için yirmi lira, yirmi beş lira, otuz lira arası portakal, mandalina benzeri fiyatlarda.
Çok haklısınız.
Elma normaller otuz otuz beş, bu grani dediğimiz o yeşil sert elmalar biraz yüksek, kırklı kırk beşli rakamlara çıkıyor. Muz biraz yerli muz bugünlerde yüksek.
Hayır, biraz artış var muzda bu ara Yüksel Bey. Neredeyse ithal muzla aynı fiyata satılıyor.
Muzda var işte o elli beş yani yüksek, ithal muz yüksek tabii ama yani yerli muzda evet biraz yüksek yani fiyat. Bizdeki fiyat oluşumu aşağı yukarı bu yönünü düşünecek olursak bu şekilde onu da özetlemiş olalım dedim.
Evet. Şimdi Yüksel Bey, bir tüketici olarak şunu da sorayım, sonra diğer başlıklarım da var. Az önce siz de dediniz, yağışlar geliyor, kar gelecek, yağmur hatta etkili olmaya başladı. Şimdi biz de biliyorsunuz biraz böyle kar yağmur yağınca fiyatlarda hemen bir yukarı yönlü hareketlilik oluyor. Yine buna şahit olur muyuz yoksa bu sefer farklı mı olur?
Evet. Şimdi şöyle tam sözlerinizin başını da alamadım ama herhalde fiyatların yükselmesiyle ilgili bir şey.
Tekrar edeyim şunu, e, havalar soğuduğu için bir fiyatlarda tekrar artış olur mu?
Ben ben kesin.
Biliyorsunuz kar yağmur yağdığında biz hep bu tabloyu yaşıyoruz çünkü.
Şimdi bildiğiniz gibi yani bizim sektörümüz hava şartlarıyla çok doğru orantılı.
Doğru.
Demin havalar ısındı, fiyatlar böyle oldu dedim. Tabii havalar soğuyunca ürün arzı, meyve gelişimi zor, yani bitki gelişimi zorlaşıyor. Dolayısıyla öyle olunca ürün arzında bir kısılma oluyor. E, bahçe ürünlerinde de belirli bir soğuğun altına düştüğü zaman don vesaire gibi bir şey oluyor. Tarlalara girmek zor oluyor. Ya bunlar tabii e, mutlaka etki eder diye düşünüyoruz. Ama yani şu anda ürün akışımızda bir problem söz konusu değil.
Evet, aman ürün akışında sorun olmasın dediğiniz gibi. Şimdi Yüksel Bey, e, yakın zamanda bir gıda komitesi toplantısı vardı. Biraz onu da konuşalım isterseniz. Orada e, çok geniş katılımlı bir toplantıydı. E, üç farklı bakan oradaydı. Yine sizler de oradaydınız. Neler konuşuldu? E, hangi kararlar alındı? Özellikle yaklaşan Ramazan öncesi e, hangi başlıklar gündeme geldi orada?
Yani şimdi Gıda Komitesi'nin resmi toplantısı değil ama Gıda Komitesi'nin içinde bulunanların e, çok güzel oldu yani.
Evet.
Onu öncelikle söyleyeyim. Şöyle açmış oldular toplantıyı biraz. E, otuz kişi bir katılım olduk. İşte sivil toplum, meslek kuruluş, işin içinde olan birlikler vesaire hepsi vardı. E, tabii Ticaret Bakanlığımızın ev sahipliğindeydi. Tarım Bakanımız, Maliye Bakanımız, Merkez Bankası Başkanımız gibi Gıda Komitesi'nin temelini oluşturan e, kurumlarımız vardı. E, iyi bir toplantı oldu. Biz bu tür toplantılardan ciddi şekilde faydalanıyoruz. Sayın Bakanlarımıza zaten zaman zaman iletiyoruz. Sizle de bunu konuşuyoruz, paylaşıyoruz.
Evet.
E, tabii bizim için önemli tarafı herkes e, kendi konusunu dile getirdi. Tabii Ramazan konusu dikkate alındı. Parakende grubu temsil eden arkadaşlarımız vardı çokça. E, yani her şey enine boyuna konuşuldu. Biz e, başta Ticaret Bakanımız, Tarım Bakanımız, işte Maliye Bakanımıza ilettik. Tabii bizim Ticaret Bakanı Bakanlığımız ilgili bakanlığımız zaten.
Doğru.
Onlara her fırsatta iletiyoruz. E, sektörle ilgili görüşlerimizi iletiyoruz. Yine burada tekrar etmiş olduk. E, istifade ettik Tarım Bakanlığı'nın orada olması. Şunu vurgulamak istiyorum. Tarım Bakanlığı bu sene, e, tabii biz Ticaret Bakanlığı'ndan çok beklentilerimiz var. Hal yasasını hep size e, şey yapıyoruz.
Evet.
Tabii Tarım Bakanlığı misafir olduğu için söylüyorum. Şöyle, bu planlama işi çok önemli. Biz temel ürünlerde, yani talep edilen temel ürünlerde mutlak surette planlamaya gitmeliyiz Taner Bey.
Doğru.
Buna e, çok ciddi şekilde Tarım Bakanlığı düğmeye bastı. Dolayısıyla kuru soğan ve patatesi aldı. Hani on üç ürün var ama bakliyat falan tahıl grupları. Evet, kuru soğan patates de eğer bu sene başarı yakalayabilirse bakanlığımız, ki alınan tedbirleri doğru buluyoruz. Bu konuyla ilgili Bitkisel Üretim Genel Müdürümüzle de genişçe bir konuştuk, e, konuyu değerlendirdik. E, gerçekten doğru tedbirler alındı. İnşallah bu sene bunun sonuçları alınırsa önümüzdeki yıl muhtemelen buna en az birkaç ürün daha eklenecek. Ya böylelikle Türkiye yani bir birkaç yıl içerisinde, çok vadeye de gerek yok, uzun vadeye, e, temel ürünlerin bir kısmında planlamaya gideceğiz. Bu planlamayı yapabilirsek, başarılı olursak fiyat daha istikrarlı olacak. Yani burada ne olacak? Maliyet nedir? Üreticimize bir güvence gelecek. İşte maliyet artı en az bir emek karını alabilecek pozisyonda olacaklar. Daha güvenli bir üretim yapacaklar.
Evet.
E, o, o ürünün piyasaya akışı, yani tedarik zinciri dediğimiz olayda da istikrarlı bir fiyat bulacağız.
Ya bu temel bir olay. Bunu yapmadan sebze meyvede fiyatlar çok rastgele oluyor. Ürün arzı bol oluyor çeşitli nedenlerden veya ihracattan e, dolayı. Dolayısıyla fiyat bir bakıyorsunuz yükselebiliyor, bir bakıyorsunuz düşüyor fazlaca. Dolayısıyla bu çok önemli Tarım Bakanlığımız açısından bunu vurgulama fırsatını tekrar bulduk. Hatta teşekkürümüzü de ilettik.
Evet.
Maliye Bakanlığı bu sene biliyorsunuz özellikle kayıt dışı konusunda e, çok kararlı davranıyor.
Doğru.
Ticarette sektörler arasında biz de maalesef kayıt dışını en yüksek yaşayan grubuz. Kayıt dışı deyince e, yalnız maliyenin gelirleri vesaire açısından söylemiyorum. Yani hem esnaf arasında haksız rekabete sebep oluyor, hem fiyat dalgalanmalarının önüne geçemiyorsunuz, hem veriler konusu doğru olmuyor. Yani kayıt dışı yanlış anlaşılmasın, sadece maliye gelirleri değil yani hani bu verilerin doğru olması, evet, yani bunların hepsinin doğru işlenmesi için gerçekten kayıt dışının yani asgarilere inmesi lazım.
Ürün bazında da tabii. Çok haklısınız.
Belki sıfırlamak mümkün olmasa da asgarilere ulaşabilir. Bu konuda tekrar ettik. Hatta Maliye Bakanımız e, ilgili bölümlerle çalışmamızı önerdi. En kısa zamanda onu da bekliyoruz. E, Ticaret Bakanlığımızda biliyorsunuz şimdi bu sene gündemde e, bizim hal yasamız. Hal yasasında bazı konular, yani birer cümle başlık atarak söyleyeyim.
Evet, evet.
E, özellikle işte bu zayi oranları çok yüksek. Yani her grup yirmi otuz civarı veriyor yüzde itibarıyla, ya çok yüksek. Yani bunun aşağı çekilmesi için standartların oluşması. Hep söylüyoruz piyasada bilgi kirliliğini, bunun için ürünün fiyat takip sistemi veya bürosu gibi bir şeyin kurulması. İşte coğrafi işaret, e, iyi tarım, markalaşan ürünler, bunlar çok önemli. E, hal yasası içerisine bir şekilde atılabilir. Tabii bizde Tarım ve Ticaret Bakanlığı çok iç içe, e, özellikle biz hatta her konuyla iç içeler ve çok beraber çalışıyorlar.
Evet.
Buna çok memnunum, onu da söyleyeyim. Yani biz hem diğer toplantılarda Ticaret Bakanımızla Tarım Bakanı'nı yan yana görünce memnun oluyoruz. Onu da çok ifade edeyim. Bunlar hep olumlu taraflar. E, dolayısıyla e, diğer e, konular, e, sözleşmeli tarım mesela, bununla ilgili mevzuat boşlukları var. Bir kısmı hal yasası içerisine alınabilir. Yani önemli şeyler var. İşte e, Tarım Bakanlığı'nı daha çok ilgilendiriyor. Bu destek verilebilir hal yasası içerisinde organize tarım bölgeleri. Organize tarım bölgeleri deyince hep şu dikkati çekiyoruz. Bölge üreticisinin, küçük üreticisinin de bir şekilde organize tarım yapılacaksa eğer Onun içine alınması, organize tarım bölgelerinin, organize sanayi gibi böyle bir e, gelişime var. Onların hepsi, ya bunların hepsi önemli konular. İnşallah önümüzdeki dönemde icraatta da bunları bir şekilde görürüz diyeyim Taner Beyciğim.
Evet. Şimdi e, Yüksel Bey, bir konu önemli. Siz de zaten vurgu yaptınız. E, markalaşma ve coğrafi işaretler. Evet, e, coğrafi işaretli ürünlerimizin sayısı artıyor ama sanıyorum orada bir standartizasyon yok değil mi? Yani e, bir ürünü mesela e, aynı ürün bir bakıyorsunuz farklı bir ilde farklı bir şekilde üretilebiliyor ama onda bir standart olsa e, sanki bunların da üstesinden gelmiş olacağız. Sizin de elinizi güçlendirmiş olacak böyle.
Çok çok doğru. Yani bu e, fiyatı da bir şekilde ortaya rahat koyacak. Daha istikrarlı veya fiyatın ne olduğunu mukayeseyi doğru görebileceğiz. Coğrafi işaret tabii çok önemli ama maalesef tabii coğrafi işareti bizim de içinde bulunduğumuz odalar bir ayrı destekleri alıyorlar. Fakat yaş sebze ve meyvede coğrafi ticaretin ticari gelirini bulamadık. Yani üreticimize, bölgeye bir ticari gelir olmadı. İşte kuruda, kayısıda, işte incirde vesairede, üzümde olabiliyor. Ama yaşta, yaş sebze meyvede buna ulaşamadık. Şimdi bizim buradaki önerimiz bir kere iyi tarım bir. Yani iyi tarım çok açıdan önemli. Bu temel sayılabilecek seçilmiş ürünlerde bence iyi tarım zorunlu olmalı. Organik tarım farklı bir şey. Çok özel bir şey, ayrı bir olay. Ona bir şey diyemiyorum. Ama iyi tarımın en azından bu temel ürünlerde zorunlu halde olması lazım. Ürünün takip edilebilmesi için özellikle işte pestisit, kalıntı vesaire üretim şekliyle ilgili. Şimdi buna biz ilaveten e, coğrafi işarette büyük benze, beklentimiz menşe belgesi, bizde Mahreç'ten daha çok menşeye yönelip bölge ürününü bölge markası şekline getirip standartları, standart dediğimizde Taner Bey, boylama, tasnifleme dediğimiz olay.
Doğru.
Yani hani bir kasada ürün alıyorsunuz, üstü ayrı altı ayrı olmamalı.
Evet, maalesef.
Hani hep konuşulur ya, alttan e, altlara kötü konur üstü. Ya bunu artık yap- çok önemli, zayi de engelleyecek.
Evet.
Yani bugün yalnız parakende de şu bir gerçek, seç al modelinin en az yüzde on zayisi var. Yüzde on zayi çok ciddi bir rakam.
Çok fazla tabii.
Yani bu en azından standart olursa ürün, tüketici neyi seçecek zaten? Seçilecek bir şey yok, ancak olgun vesaire belki öyle ayırabilir. Dolayısıyla bu coğrafi işaretten kastımız hem bölge markasının bölge olarak markalaşmış bir şekilde korunması, üreticinin, tüccarın bundan istifade etmesi, hem de standartlarla, yani boylama ve tasnifleme standardıyla işte bölgeye göre bir kap vesaire kasa modeli geliştirilerek sürdürülmesi bence de çok önemli, çok doğru bir konunun altını çizmiş oldunuz.
Evet, bu konuda da herkese önemli görev düşüyor. E, hassas olmamız gerekiyor. E, ülke çıkarları için diyelim. Şimdi Yüksel Bey, bir diğer önemli konu da bu Tarım Orman Şurası. Biraz onu da konuşalım isterseniz. Yani hem Ocak ayı hem de Şubat ayı öyle hızlı, öyle hareketli geçiyor ki birçok başlık var. E, siz de Tarım Orman Şurası'na katıldınız. E, orada iki gün boyunca e, taraflar görüşlerini beyan etti ki hazırlık çalıştayıydı bu ama e, zaten önümüzdeki süreçte de yine ayrıntılı olarak ele alınacak. E, siz bu çalıştayı nasıl yorumluyorsunuz Yüksel Bey?
Şimdi şöyle bir kere konunun geniş tabanlı paydaşlarının bir arada olup konuları konuşması çok büyük imkan. Bu biliyorsunuz dördüncü Tarım, Tarım ve Orman Şurası.
Doğru.
Ee, ben çok faydalı sonuçlar getireceğine inanıyorum yani bunun. Ee, onu hemen söyleyeyim. Ee, bin üç yüz otuz altı biliyorsunuz bin dört yüze yakın katılımcı vardı. Akademisyeni, bürokratı, iş temsilcileri, sivil toplum, meslek kuruluşlar. Ya bunlar e, on altı grup yanılmıyorsam paylaşarak biz pazarlama ve finans bölümündeydik örneğin.
Doğru. Evet.
Ee, bir çalıştay, bir çalışma yapıldı. Ee, önümüzdeki ay, e, diğer ay Nisan ayında ve Mayıs'ta da
Nisan ayının yirmi sekizi ve otuzunda yine toplanılacak. Evet, on dört Mayıs'ta da.
Sayın Cumhurbaşkanı sonuçlarını açıklayacak.
Doğru.
Ee, şimdi tahminen yani burada bir kere sektörler veya bu işin içinde olanlar, tabii akademisyenlerin de bu grupları yürüttüğü topluluklar, yani bir kere herkes bir derdini anlatıyor. Ee, yapılacak konusu yani problem ne? Bunu tespit ediyoruz. Problem şu, öneri ne? Öneri bu. Tabii bunun içinden elenecek, yapılabilirler veya yakın vade veya uzun vade diye anla, e, programlanacak. Zannediyorum en az on yıllık bir olay. Ya çok başarılı bir e, şuraydı.
Evet.
Yani gerçekten başarılı bir şura. Girişi böyle oldu. Zannediyorum sonuçları da öyle olacak. En büyük dileğimiz bunların gerçekten sahaya yansıması. Yani tarım ülkemiz için önemli.
Kesinlikle.
Ülkemiz değil, dünyada önemli. Yani tarımın yerini tutan başka bir şey yok ve siyaset üstü. Yani bu siyasete falan da karıştırılmadan bunun sonuçlarını doğru bir şekilde sahaya yansıtmak lazım. Sahaya yansımazsa ve artık bir an evvel yansısın istiyoruz. O zaman yazık oluyor bu çalışmalara. Sadece bu defter kitapta kalıyor yani programlandığı.
Çok haklısın.
Onun için e, buna biz inanıyoruz. E, planlamaya da başlaması resmi olarak bizim için çok önemli. E, dolayısıyla bundan sonraki süreçlerde hem üretimde hem bir şekilde tedarik zincirinde e, işin içinde yürütülürse ben faydalı olacağını düşünüyorum. Yoğun bir ay geçirdik. Bu arada biz de genel kurulumuzu yaptık.
Tam onu soracaktım.
E,
Onu sona saklıyordum zaten. Genel kurul da yapıldı. Tekrar güven tazelediniz. E, hayırlı olsun diyelim. Buyurun lütfen.
teşekkür ediyoruz. Yeni yönetim, danışma kurulu, disiplin kurulumuzu, e, her türlü kurullarımızı seçtik. Yeni arkadaşlarımızı almış olduk. E, bundan sonrasında tabii e, bir önemli tarafı da Tarım Bakan Yardımcımız, bizle ilgili bakanımız diyelim, Tarım Bakan Yardımcımız, Genel Müdürümüz oradaydı.
Evet.
E, birebir bütün gelen, biz biliyorsunuz derneklerden oluşuyor. Türkiye'nin dört bir tarafından gelen hal başkanları ve yöneticisi, temsilci arkadaşlarımız bölgelerdekini e, anlattılar.
Doğru.
E, hepsi not aldı kurum olarak, bakanlık olarak. E, bunlarla ilgili gelişmeleri tabi, takip edeceğiz. Tabii biz federasyon olarak genelde şöyle yapıyoruz Taner Bey. Ankara yerine e, daha çok e, şeyde yapıyoruz. E, bu top bölgelerde yapıyoruz.
Üretimin olduğu yerler.
Ticaret Bakan e, yardımcımızla beraber, yani bizim ilgili bakanlığımız Ticaret Bakanlığı ve Antalya'da ilk e, bu yılın ilk toplantısını yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Bakan yardımcımız katılacak, genel müdürümüz ve personeli genel müdürlüğün katılacaklar. Bölgelerde tespit. Bu sefer Ankara'da bütün olarak bu problemleri almış oldular. Bundan sonra da öyle devam edeceğiz. Biz bundan çok fayda bulduk. Çünkü e, bu işin e, yetkili olanların, en üst grupta yetkili olanları hem üreticimizin, hem paydaşların, hem hal esnafının, tüccarımızın görmesi ve problemleri yerinde anlatması iyi oluyor. Hal kayıt sisteminde şu bildirim çok başımıza bela. Bir an önce inşallah o bildirim modeli daha doğru bir şekilde yol kontrol noktaları ve e, fatura sistemiyle olsun istiyoruz. Ona maliye de özen gösteriyor. Zannediyorum sonuç alacağız diye düşünüyoruz. Tabii bu arada hallere giren ürün konusunda şikayetçi bütün ürünlerimiz, e, üyelerimiz.
Evet.
Hallere ürün girişi günden güne azalıyor Taner Bey. Bu bir tehlike işareti. Yani haller bir şekilde fiyatın doğru oluştuğu yerler. Dışarıda dönen ticarette bile hallerdeki e, fiyatlar alınarak, baz alınarak gidiyor. Onun için hallerde doğru fiyat bulunmalı. Doğru fiyatın bulunması için mümkün olduğunca üreticimizin, tüccarımızın, parakendecimizin halin içinde olması lazım.
Doğru.
Halin de biraz daha şeffaf yapıda herkesin faydalanabileceği, üreticinin kolay görebileceği şeffaf yapıda olması lazım. Modernleşmesi lazım. Biraz bu da çok önemli. Hem idari anlamda, hem fiziki anlamda, hem hijyen konuları, hem işte zaman zaman gündeme düşüyor pestisit vesaire analizlerin daha sıkça yapılması gibi konularda da hallerin de Üstüne düşeni bir şekilde yapması gerekir diye düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Bunları enle konuştuk.
Evet, e, buyurun.
İyi bir toplantı oldu. Ee, sonuçları inşallah sahaya yansıdıkça daha faydalı olacağına inanıyoruz.
Evet, sonuçlarını hep birlikte takip edeceğiz. Söylediğiniz cümle önemli. Sahaya yansıması önemli. Asıl e, neticede burada ortaya çıkacak diyelim. Yüksel Bey, o kadar çok birikmiş ki konular, bakın e, konu konuyu açtı. Bayağı evet. uzun konuştuk. E, çok teşekkür ediyorum ama şuna eminim ki daha uzunca bir süre sizin değerli görüşlerinize biz e, bu ve benzeri yayınlarda yer vereceğiz.
Verdiğiniz fırsat için ben çok teşekkür ediyorum. Konuları mümkün olduğunca e, tecrübemiz dahilinde doğru bir şekilde paylaşmaya çalışıyoruz sizle. E, İnşallah hem kamuoyu hem işin ilgilileri biraz istifade etmiş olurlar. Biz de sizi takip ediyoruz, onu söyleyeyim. Hem bilgileniyoruz, bilgilerimizi yenilemiş oluyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum her şey için.
Çok teşekkürler. İyi çalışmalar diliyorum size. Kolaylıklar. Evet değerli izleyiciler, önemli bir ismi ağırladık. Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı Yüksel Tavşan, kendisi de söyledi. Genel kurul yapıldı, tekrar güven tazeledi Yüksel Bey. Ee, onu da bir kez daha hatırlatalım. E, hallerin yaşadığı sıkıntıları, hal esnafının beklentilerini, e, sahadaki durumu, e, üretim anlamında, sebze meyve anlamında neler olduğunu Yüksel Bey e, tüm gerçekliğiyle anlattı ki zaten e, her zaman da bunu yapıyor. Bu anlamda e, çok kıymetli bir isim e, bana sorarsanız e, sektör için. Şimdi bir araya gideceğiz.